Merhaba arkadaşlar. Ben Sedat Tanıbalı, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok sık sorduğunuz, hani bugün demeyelim de yani sürekli sık sorulan, işte bazı arkadaşlarımız sahibi.com'dan link atıp abi bu araç alınır mı diye birden çok mesaj geliyor. Ben de dedim ki bunun videosunu çekeyim. Faydalanmak isteyen arkadaşlarımız olursa faydalanır. Kesme H100 alınır mı? Şu anki resimde gördüğünüz araçlardan bahsediyorum. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Konya'da ilk H100 kamyoneti, yani H100 pelevanı ilk kamyonete çeviren kişi benim. O da şöyle. Bundan yıllar önce Korfez'de bir çorap makinesi yükledim. Bu çorap makinesinin de önde iki, arkada iki tane tekerleği vardı. Öne gitmesin, arkaya gitmesin diye bir halatla ben bu makineyi gerdim. Yani ön arka yapmasın. Neyse, Korfez'in oradan çıktık. Nereydi? Dilova rampasına çıktım. Hafif böyle bir tatlı U dönüşü yapıyordum. Yani ufak bir viraj. Viraja girerken bir an lastik patladı. Lastik patlayınca arka teker bu şekilde olunca malum tekerleklerle birlikte aracın yükü sağ tarafa, sağ tarafa da yükünce aracı devirdik. Aracı devirdik. Yani abartısı söylüyorum, 350 metre kadar o şekilde sürüklendik. Sürükleyince de arkayı da yani şu şekilde düştük. Şu şekilde arkayı variyerlere vurduk, durduk. Neyse, aracımın da mekanik olarak çok iyi bir araçtı. Yani motoru o zamanlar sıfır yapılmıştı. Ya, ömürlük bir motoru vardı üstünde. İşte kaportacılara falan götürdük. O zamanlar bu araçların piyasası düşüktü. Kaporta rakamları yüksek çıkıyordu. İşte bir yere götürüyorduk işte 6.000 lira, bir yere götürüyorduk işte 7.000 lira, işte bir yere götürüyorduk 8.000 lira gibi rakamlarda fiyat çıkarıyorlardı. Hani araç 2 güne 3 güne yapılacak bir işçiliği de yoktu. Bir öyle iki öyle falan filan düşünüyor şimdi. İlana koydum kazalı şekilde. Ya bu sefer de bakıyorum çok ölü rakamlarda araca fiyat teklifler geliyor. Ne yapalım ne edelim falan filan. Aracı ben çekme belge yaptım. Çektim garaja. Garaja yaklaşık olarak 4 ay orada yattı. 4 ay yattı. Düşünüyorum böyle kara kara, ya ne yapayım ben bunu? Ya şimdi toplasak maliyetinin üstünde olacak. Ya motor da yeni. Satsak bu sefer de zararına satmış olacağız. Ya dedim 4 ay 5 ay dedim kalsın dedim. Çekme belge yapayım, belki 2 sene kalır, belki 3 sene kalır. Sonra aklıma dedim ki ya dedim ben bunu kamyonet yaptırabilir miyim?
Neyse ben şimdi Tokatlıyım. Hemen Ordu'da arkadaşlarımız, dostlarımız vardı. Hemen aradık. Kerme'de o bölgelerde bu aracı kesilebilir mi? İşte 10 kişi aradıysam 9'u biz kesmeyiz, bunlar kamyonet olmaz dedi. Plan proje çizen adam olur dedi. Bu sefer de bakıyoruz abi 1200-1300 lira da nakliye çıkıyor. İyi para nakliyede. Şimdi git gel falan filan. O dönemde bir tane burada arkadaşımıza biz bir kırmızı doş aldık. Konyalı bir arkadaşımıza. Onunla da böyle konuşurken dedik ya dedi benim dedi Konya'da dedi akrabam var dedi. Hatta dedi böyle dedi minibüs ya da pelemen kasaları kesip dedi kamyonete çeviriyor. Öyle mi öyle? Bir telefon ettim. Dedim böyle böyle bir H100 var abi. Kaza yaptık. 6 bin lira 7 bin lira civarında kaporta masrafı çıkıyor. Bunu dedik nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Kamyonete çevirebilir miyiz? Abi dedi sana dedi döneceğim bir iki saate. Hemen bir telefon. Abi dedi ben dedi plan projesiyle dedi konuştum. Biz dedi bu aracı dedi kamyonete çeviririz. Kaç paraya? Kermenin yarı parasını teklif dedi. O zaman bana ne dedi? 4000 lira dedi. Kerme 8000 lira dedi. Ama dedi bir ayı bulur dedi. Sıkıntı yok. Arkadaşlar dedi ki ya abi dedi hazır dedi ben dedi Konya'ya gidiyorum dedi. O kadar dedi emeğin oldu dedi. Gel dedi biz senin bu minibüsü H100'ü dedi yükleyelim dedi. Neyse arkadaşlar H100'ü bir şekilde doşun üstüne yükledik. Çıktık Konya Karadağ'a. Yolculuğumuz bile o zamanlar sıkıntılı geçti. Çünkü araç taşıyorsun. Araç taşımak için kamyonetin bazı belgeleri gerekiyor. Biz de yolda bir branda alarak aracın üstünü kapattık. Kaçak köşebek aracı götürüyoruz. Öyle çekme belgeli bir aracı. Konya Karadağ'a indik. Verdik kaporasını. Yarı parasını verdim. Yarı parasını da 19 gün sonra indim Konya Karadağ'a. Hemen oradaki arkadaşlarım da çok yardımcı oldu. Gün içinde hemen muayene istasyonundan muayene aldılar. O gün de aracı muayeneye soktum. İstanbul'a tek kontakla Konya Karadağ'la atla dedim ki ya dedim buraya kadar gelmişim boş gelmeyeyim. Arkadaşım vasıtasıyla oradan da 750 kilo armut yükledim. 250 kilo da elma yükledim. Çıktım geldim. Sırf hani yakıt parası çıksın. Neyse abi o aralarda araç fiyatları bir fırladı. Kamyonetten mamyonetten işte o dönemlerde 2006 H100 çıktı 65-70 bin liraya. İşte millet araba bulamıyor. Şu an günümüzde en bitik en kötü araba 40 bin lira. Şu an 98 2000 2001 aracında H100 kesme kamyoneti şu an 40 bin lira bandında alınabiliyor mu? Arkadaşlar alınır. Niçin? Arka tek dingin yani tek teker olduğu için yakıt da büyük bir yani büyük yani bayağı bir büyük yakıt tasarrufu olacak. Aynı emsal aracın arkası iki dingin yani 4 tane lastik olduğu için 1 litre fazla yakar. Şimdi H100'ün Arka kesildi. Hafif bir kasayla araç rahatladı. Araç nefes aldı, oksijen aldı. Artık araç eskisi gibi virajlarda yatma gibi olanağı da sıfıra düştü. Çünkü araç havaleli olduğu için zaten sağa sola yatıyor. Neyse. Getirdik abi, bir araba yaptık. Abu adamlar bir kasa yapmış, bir rek yapmış. Size yemin billah ediyorum. Pendik'te geldiği günden 7 tane arabaya alıcısı çıktı. Fazla sürmedi. 6-7 ay bir de tentene yaptım ona. 6-7 ay çalıştıktan sonra biraz da bir yerden param geldi. Hemen gittim farklı bir araba aldım. O arabayı da sattım. Sattığıma da pişmanım. Şu an bakıyorum yani dandik kesimlere o paralar istiyorlar. Arkadaşlarım, bu araçların parça sıkıntısı veya parça sorunu olmadığı için alınır. Yani bunda herhangi bir sorun yok. Hani parçası olmaz. Hani kesme olur. O biraz sıkıntı olabilir ama nasıl Ford Transit kesiliyorsa H100'ün de kesilmesi normal. Alınabilir. Her aracın bir piyasesi vardır. Ve her aracın da bir alıcısı mutlaka ve mutlaka vardır. Amaç sizin bu arabayı alıp kar etmek mi? Yoksa buradaki amaç sizin bu araçla birlikte alnınızın akıyla ekmek parası kazanmak mı? Arkadaşlar, böyle bir araç alacaksınız. Ben şunu söylemek istiyorum. Aracın motor ve mekaniğine bakın. Eğer motorunda herhangi bir sorun yoksa gözünüz kapalı bu araçları alın. Çünkü şu an 92-93 Mazda, işte ne bileyim Kia Çerez, ne bileyim Bangolan'ın eski versiyonları, işte Kia Beste'nin de bazı şeyleri var. Ya o paralar istiyorlar. E sen 98-99 kesme H100 alacaksın. Alınmaz mı kardeşim? 1,5 ton at, istediğin yere git. Hani yakın mesafelerde yine 2-2,5 ton kaçamaklık yaparsın. Zaten bu araç muayeneye giriyor. Plan projesi çiziliyor. Yani adam sana plan projesi çizmiş. Bu araba sana yeniden yaratmış. Bir. İkincisi yeni bir kasa, yeni bir boya. Bir de öyle düşünün. Şimdi bir aracın motorunu yapmak daha kolaylaştı ama bir araca boya atmak daha zor. Şimdi gidiyorsun motoru bir günde yaptırıyorsun. En geç 2 günde. Abi yani bir aracın kaportası 3 günde, 5 günde, 7 günde yani imkansız. Hele bir de ticari bir araçsa günlük kazandığı veya kaybettiği parayı da göz önüne almak lazım. Sevgili dostlarım, dandik günlük, yani dandik günlük demeyelim. Her ticari aracın bir seveni mutlaka vardır. Eski araç almaktansa ya da bitik araç almaktansa ben kesme H100 alırım. Yani şimdi modern olarak bu araçları biz kullanıyor muyuz? Kullanıyoruz. Ben Hyundai'yi de var, Kia'yı da var, MMC'si de var, Ford'u da var. Allah nasip ederse birkaç gün Adapazarı'na gidip bir tane de Gazelle almayı düşünüyorum. Niye? Ben araçları biliyorum. Ben bunların sayesinde para kazanıyorum. Bunlar benim alnımın hak teri. Ben şimdi gidip de motor bitmiş, her yeri çürümüş, kapormuş, 35 bin lira, 40 bin lira para versem. Yazık günah değil mi ya, ben o arabayı toplayana kadar 50 tane takla atacağım. Ama adam çiçek gibi kesmiş. Ah mis gibi. Üç kapağı açılıyor. Güzel de bir tentele bak abi yoluna. Yani alınabilir arkadaşlar.